Masajın uygulanmaması gereken belirli durumlar olabilir. Bunlardan en önemlisi doktorun kesinlikle masaj önermiyoruz dediği durumlarda kişilerin masaj alması belirli sıkıntılara yol açar. Eğer bir boyun fıtığı, bel fıtığı, siyatik gibi belirli rahatsızlıktan şüpheleniyorsanız önce doktora gidip doktordan bir onay alıp dolayısıyla burada verilecek fizik tedavi programının bitimine akabin sizin bir masaj programına gitmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kan dolaşım bozukluğu var ise burada da doktor kontrolü olmadan kesinlikle masaj alınmaması gerekiyor. Belirli bir deri hastalığınız var ise bunu doktora göstermeden masaj almanız kesinlikle sağlıklı değil. Çünkü hem karşı tarafa bulaştırabileceğiniz bir hastalık olabilir hem de kendi içerisinizde deri hastalığının daha yoğun bir şekilde artmasına neden olabilirsiniz. Bunun dışında ateşli hastalıklarda masajın yapılması çok öngörülmüyor. Çünkü eğer masaj yapılırsa ateş derecesi yükselerek sizin tansiyonla ilgili belirli problemler yaratabileceğiniz öngörülüyor. Bunun dışında sağlığıyla ilgili tereddüt duymayan, şüphe duymayan her insan masaj yaptırabilir. Ancak sağlığıyla ilgili doktorundan almış olduğu belirli bir problem var ise mutlaka bunlarla ilgili önce doktor onayı alınıp ardından masaj yapılması bizler tarafından tavsiye edilmektedir.